Merhaba, 16 Nisan saat 09.25'te Merkür Koç burcuna geçiş yapıyor. Merkür burada 10 Mayıs'a kadar kalacak ve Koç burcundaki Merkür hızlı ve seri düşünmeyi teşvik etme eğiliminde olacaktır. Fikirler ve düşünceler hızla gelebilir. Bu da hızlı karar vermeye ve keskin bir zekaya olanak tanır. Koç burcu iddialı iletişimiyle bilinen bir burçtur. Merkür Koç burcundayken iletişim cesur, iddialı ve açık sözlü olma eğilimindedir. İnsanlar düşünce ve görüşlerini daha güçlü ve enerjik bir şekilde ifade edebilirler. Koç burcu bağımsız ve kendine güvenen bir burçtur. Merkür Koç burcundayken iletişim ve düşüncede bağımsızlık arzusu olabilir. İnsanlar kendi kararlarını vermeyi ve bireyselliklerini ortaya koymayı tercih edebilirler. Koç dürtüsel bir burçtur ve Koç burcundaki Merkür bu özelliği güçlendirebilir. Düşünceler ve konuşmalar dürtüsel olabilir. Spontane eylemlere veya doğaçlama kararlara yol açar. Bu transitte dikkatli olmak ve harekete geçmeden önce düşünmek önemlidir. Koç burcu tutkulu ve coşkulu doğasıyla bilinir. Koç burcundaki Merkür konuşmalara heyecan ve coşku katabilir. İnsanlar fikirlerini veya görüşlerini ifade ederken daha ilgili ve hareketli olabilirler. Koç burcu cesurluk ve cesaretle ilişkilendirilen bir burçtur. Koç burcundaki Merkür ile bireyler kendilerini daha cesur hissedebilirler. Kendilerini ifade etme ve inandıkları şeyler için konuşma konusunda kendilerine güvenirler. Bu da daha iddialı bir iletişime ve kendilerini ifade etme konusunda risk alma isteklerine yol açabilir. Koç burcu rekabetçi bir burçtur ve Merkür Koç burcundan geçtiğinde rekabetçi bir bakış açısı ortaya çıkarabilir. Özellikle de iletişimde insanlar tartışmalara, münakaşalara veya entelektüel yarışmalarda kendi görüşlerini kanıtlamaya çok hevesli olurlar. Koç burcu sabırsızlığıyla bilinir ve bu Merkür Koç burcundayken karakteristik özellikler iletişim kalıplarını etkileyebilir. İnsanlar huzursuz olabilirler, hızlı sonuçlar veya çözümler isteyebilir. Bu sabırsızlık bazen yanlış anlamalara ya da acele kararlara yol açabilir. Koç burcu sürekli bir şeyler arayan bir burçtur. Merkür Koç burcundayken ilginizi çabuk kaybetmeye veya kolaylıkla dikkatinizin dağılması mümkündür. Bu nedenle de konsantrasyonu sürdürmeye ve görevleri takip etmeye odaklanmak önemli olacaktır.
Koç burcu doğal bir liderdir ve Merkür'ün Koç burcunda olmasıyla birlikte bireyler konuşmalar ve projelerde lider olmak isterler. Bu transit sorumluluğu üstlenmek ve tartışmalara ya da entelektüel çalışmalara liderlik etmek için güven ve dürtü sağlayabilir. Bu tür videoları beğeniyorsanız beğeni, yorum ve paylaşım yaparak beni destekleyebilirsiniz. Henüz kanalıma abone olmadıysanız aşağıdaki tamamen ücretsiz olan abone ol butonuna basarak abone olabilir. Bildirim zilini açarak da son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. YouTube'da şimdi bir de hype diye bir şey çıkmış. Eğer rastlarsanız ona da tıklarsanız yukarı çıkmamı sağlamış olursunuz. Böylelikle videolarım başkalarına da ulaşmış olacaktır diyorum. Ve güzel bir gün diliyor. Hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.